Öncelikle üç haftalık aradan sonra öncelikle sevgili seyircilerimize buradan bir selam gönderelim. Ekonomi üzerine güzel sohbetler yapıyoruz. Karşılıklı soru alışverişinde bulunuyoruz.
Erkan Bey, biz e, sizinle geçen defa ekonomiyle ilgili bir e, söyleşi yaptığımızda doların dövizi üç bin üzerindeydi. Bu, bugün üç bin e, ve e, otuz dördün üzerindedir. Hani yıl sonuna kadar bazı ekonomistlerin verdiği bilgiye göre bu e, dört binde dayanır. Ama bizim e, tahminlerimize göre baraj otuz sekizde durur. Sizin tahminleriniz nedir?
Ee, tabii ekonomi çok farklı bir dal olduğu için her zaman Türkiye gündeminde birinci sırada yer almaya devam ediyor. Çünkü ekonomideki değişkenlikler bazen saatlik olur, bazen günlük oluyor ama e, Türkiye gibi genç, dinamik ülkelerde ekonomik veriler hızla bozulabiliyor, hızla düzelebiliyor. Aslında bir taraftan da bakıldığımız zaman bu ülkemizin potansiyelinin ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Bugün evet sormuş olduğunuz soruya gelecek olursam döviz kuruyla alakalı bugün e, tüm ekonomistlerin ortak görüşleri T L şu anda pahalı, yani çok değerli oldu. Hatta bizim Merkez Bankası Başkanımızın da geçen haftaki hafta içi açıklamasında yıl sonunda beklentimiz otuz sekiz bandında bekliyoruz bakıldığında. Şimdi e, döviz kuru madalyonun iki tarafı var. Ben döviz kurunu böyle benzetirim. Bir tarafta turizmciler ve ihracat yapanlar kurda rekabetçi olabilmek adına kurun yüksek olmasını istiyorlar. Bir de iç piyasadaki kura bağlı ara malı ithalatı yapan firmalarımızda ise kur yüksek oldukça bu da enflasyonun yükselmesine sebep oluyor. Gerçekten madalyonun iki tarafı, yani iki yüzü var. Bir tarafı paslı, bir tarafı aydınlık. Kurun yüksek olmasını isteyenler var bir tarafta, kurun düşük olmasını isteyenler bir, bir tarafta. Ama ben kendi on sekiz yıllık finans tecrübeme dayanacak olursam bir ülkenin para birimini o ülkenin üretim gücü belirler. Kurdaki değişkenlikler ekonomik için çok büyük risktir. Hatta biz bunu e, hastalıklı ekonomi olarak değerlendiririz. Kurun çok oynak olması belli başına riskler doğuruyor. Burada sabit kalması ve istikrarlı bir şekilde belki düşebilir, belki artabilir ama piyasada insanların önünü görebilmesi için değişkenliklerin kabul edilebilir rasyolarda olması çok önemli. Yani onun için e, biz yirmi sekiz Mayıs seçimlerinden bugüne bakarsak kurda şu anda çok yüksek, yani istikrarsız bir artış yok. Her şey Ekonomi kadrosunun, ekonomi kurmaylarının beklentileri ve hedefleri doğrultusunda ilerliyor. Onunla ilgili de ben yıl sonuna kadar yine kurun kırk liranın altına kalacağını düşünüyorum. Şu anda ihracatçımız da olsun, ithalatçımız da olsun kurda istikrar gördüğü için şu an ticaret daha sağlıklı yapılıyor hanımefendi.
Altını çizdiniz ki bugün Türkiye'de e, Türk lirası daha e, bir kıymete binmiş şekilde ama e, bugün bankaların aldığı bir takım kararlar var. E, bu kararların da altını e, çizecek sebeplerinden birisi Türkiye'de mevcut enflasyon diye gösteriliyor. Enflasyon varsa bir döviz ne kadar, nasıl kıymete binebilir?
Şimdi enflasyonla döviz arasındaki ilişki doğru orantılı bir ilişkidir. İster istemez Türkiye ara malı ithalatı yapan bir ülke olduğu için bizim sattığımız ihracatın bile yüzde altmışı yetmişi ithalattan geliyor. Kur yüksek olursa bu enflasyonu besler. Yani kurla enflasyon doğru orantılıdır. Kur arttıkça enflasyon artar. Ama bizim ülkemizde son iki yıldaki yüksek seyreden enflasyon biraz kurdan ayrışmıştır. Yani kurdaki artıştan daha yüksek bir enflasyon olmuştur. Onun da sebepleri ve dinamikleri farklıdır. Geçen toplantımızda bunun da altını çizmiştik. Bugün bankaların e, sermaye yeterlilik oranlarına baktığımızda, kredi oranlarına baktığımızda, borç ödeme oranlarına baktığımızda çok korkulacak bir durum yok. Türkiye ekonomisi Mehmet Şimşek önderliğinde yapılan reformlarla ben iki bin yirmi beşin altıncı ayından sonra birçok şeyin çok daha güzel olacağını düşünüyorum açıkçası. Biraz daha dişimizi sıkacağız toplum olarak, biraz daha harcamamızı kısacağız ve ben hep şunu söylüyorum: tasarruf, tasarruf, tasarruf. Tasarruf yapılan ülkelerde enflasyon kolay artamaz. Onun için hane halkımızda, gençlerimizde, ailelerde biz insanlarımızı Merkez Bankası'nın ve finansal sektörün resmi ürünleriyle tasarruf yapmayı insanlarımızı teşvik ediyoruz. Bugün on birim gelirimiz olabilir, yirmi birim gelirimiz olabilir. Dünyanın kabul etmiş olduğu oran aylık gelirimizin yüzde beşi ile onunla düzenli olarak birikim yapmamız gerekiyor. Biz tasarruf oranlarımızı arttırdıkça ülkemizin ekonomisinin krizlere karşı, enflasyona karşı bağışıklık sisteminin güçleneceği anlamına gelir. Bugün Türkiye'de maalesef gayri safi milli hasılaya göre tasarruf oranlarımıza baktığımızda bu oran hala yüzde dört, dört buçuklarda. Yani bugün bizim gayri safi milli hasılamıza tasarruf oranımızı biz onların üzerine taşıdığımızda O E C D ülkeleri dediğimiz Avrupa'nın ve dünyanın gelişmiş ülkeleri arasında tasarruf oranlarını arttırmış bir ülke olarak yerimizi alacağız. Son dönemde özellikle E, Mert Başaran gibi ekonomistlerin bu tasarruf ve e, birikim kısmında çok güzel slaytları, sunumları oluyor. Ben gençlerimizden burada reklam yapmak gibi olmasın ama birçok iktisatçımızın YouTube'da programları var. Tasarruf ve birikimlerle ilgili sermaye piyasalarında nasıl yatırım yapacaklarıyla ilgili bu slaytları, videoları izlemelerini istiyorum. Bugün yapılan her tasarruf ülke ekonomisinin bağışıklığının kazanmasında çok önemli bir yol kat etmektedir.
Erkan Başkan, bugün tasarrufun önemli olduğunu altını çizdiniz. Tasarruf orantısı yükseldikçe, e, tasarruf orantısıyla zam orantısını nasıl dengelememiz gerekiyor? Bir taraftan da zamlar geliyor ama.
Son üç ayki zamlara baktığımız zaman kur yerinde sabit, enerji falan çok fazla artış yok. Lakin birçok başta gıda olmak üzere sınai ürünlere de yapılan e, zamları görünce burada artık Ticaret Bakanlığımızın biraz daha denetimlerini arttırması gerekiyor. Bakın bugün isim vermeyeceğim büyük marketlerde bile yani biz çikolata fiyatlarının, gofret fiyatlarının, peynir fiyatlarının elektrik, doğalgaz, girdi maliyetleri, asgari ücret, personel maliyetleri artmamasına rağmen hala bu ürünlere bir zam yapılıyorsa işte bu fiyat piyasadaki fiyat istikrarsızlığının göstergesidir. Hala son iki yılda kalan o fiyat istikrarsızlığının ben her şeye zam yaparım, nasılsa satılıyor mantığı gerçekten kötüdür. Burada da ben vatandaşlarımıza rekabetçilik konusunda marketlerde e, gezsinler, kendileri de fiyat kontrolü yapsınlar. Çünkü bugün yapılan zamların girdi maliyetlerinin artmasıyla alakalı değil. Biraz esnafımızda fazla kazanmayı da veya ticaretçimizde daha fazla kazanayım algısı da maalesef var. İnşallah e, onları da yakın zamanda yapacak denetimlerle öne geçireceğiz. Ben şöyle söyleyeyim, ben aynı ürünün ürün bazında reklam olmasını vermeyeceğim bir markette elli dört lira, bir markette yüz on yedi T L olduğunu gördüm. Vatandaşlar da bu fiyat araştırmalarını market market ürün bazında kesinlikle kontrolünü yapsınlar, fiyat karşılaştırmalarını yapmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü bazen gerçekten de e, hiçbir sebep yokken zam artışı olabiliyor.
Peki bugünlerde şöyle bir zam artışını diyoruz, ekonomik krizden bahsediyoruz ama aynı zamanda şöyle bir durum da var. Düşünüyorum ki devletin ve vatandaşın aynı zamanda bu durumla ilgili mücadele vermesi gerekiyor. Şöyle bir durum var. Biz ne kadar ne kadar da ekonomik durumdan, ekonomik krizden bahsetsek de Bugün kahvelerde, mağazalarda ve sokaklarımızdaki trafikten, hatta arabalardan, araba sayılarının günü günden artmasından, bankadaki hesapların artmasından bunları dikkat önüne getirirken nerede peki ekonomik kriz diye bir soru da kafalarda oluşuyor.
Evet.
Peki bunun da sebebini hani bakarken kayıt dışı ekonominin olduğu gibi yorumlayabiliriz. Ama peki bununla devlet nasıl mücadele etmesi gerekir?
Çok güzel bir soru. Zaten e, şu an sormuş olduğunuz soruyu ben iki bölüme ayırıyorum. İlk bölümle ilgili bugün bu az önce bahsetmiş olduğumuz ülkede kriz olduğunu söylüyoruz, enflasyon olduğunu söylüyoruz ama halkın yaşam tarzına baktığımız zaman kafeler dolu, restoranlar dolu. O pahalı olduğu söylenen köprülerin bile dolu olmasının sebebi Türkiye'nin genç dinamik nüfusu ve Türkiye'nin ileride belki de dünyanın en büyük on ekonomisi arasına girmesini sağlayacak genç nüfus potansiyelinin bir yansımasıdır, göstergesidir. Bugün Avrupa ve özellikle Batı bizim potansiyelimizi çok iyi gördüğü için Türkiye büyümesin diye çeşitli çeşitli sürekli üzerimize ekonomik saldırılar oluyor. on beş Temmuz gibi darbe girişimleri oluyor. Ülkemiz ateşten çevrilmiş bir coğrafyayla Irak sorunu, Suriye sorunu, Mısır sorunu, Gazze sorunu, Kıbrıs sorunu bakıldığı zaman hani bu coğrafyada eğer biz ülke olarak zincirlerimizi kırıp ekonomik tam bağımsızlıkta, ekonomimizi ekonomik olarak tam bağımsızlık kazandığımızda Avrupa bunun bilincinde bizim çok daha ileriye gideceğimizi gördüklerinden sürekli ülke ekonomisine karşı bir e, savaş veriyoruz Batı'ya karşı. Bu e, Türkiye'nin genç nüfusu harcamayı sevdiği için e, bir durağanlık yok. Yaklaşık otuz beş kırk milyona yakın kırk yaş altı nüfusumuz olduğu için insanlarımız e, dediğiniz gibi bir şekilde e, o günlük aktivitelerinden, sosyal faaliyetlerinden, restoranlarda yeme yeme alışkanlıklarından vazgeçmediği için bu genç nüfus hala ekonomiye can vermeye devam ediyor. İkinci bir kalem ise kayıt dışı ekonomi. Kayıt dışı ekonomi de bir ülkenin ekonomisini şöyle tehlikelidir. Adı üzerine kayıt dışı ekonomi olduğu için siz kayıt dışından vergi alamazsınız. Vergi alamadığınız için de vergi gelirleriniz düşer. Vergi gelirleriniz düştükçe de kamu yatırımlarınız azalmaya başlar. Bunların zincir halkası gibi birbirini tamamlar. Bakın bugün özellikle Avrupa ve Amerika'da vergi verme alışkanlığı toplum nezdinde o kadar fazla oturduğu için bu ülkeler vergisel anlamda çok rahatlardır. Özellikle Avrupa'nın kuzey ülkeleri. Bugün biz vergiyi eşit ve adil bir şekilde aldığımızda ki bakanımız vergi reformlarıyla ilgili çalışmalar yapıyor. Eğer biz ülkemizde vergi reformumuzu yapabilirsek bugün o M T V'lerin, Ö T V'lerin, K D V'lerin çok daha düştüğünü hep birlikte göreceğiz. Kayıt dışıyla ekonomi bence ilkokuldaki öğrenciden yetmiş beş seksen yaşındaki amcalarımıza, dedelerimize kadar herkesin mücadele etmesi gereken toplumsal bir sorun olduğunu düşünüyorum. Yaptığımız işlerde fatura olsun, fişimizi alalım. Bu konuda ben bankaların çok fazla kredi kartı vatandaşlara vermesini bazı insanlar tehlikeli bulabiliyor ama eğer biz kredi kartını kontrollü, yani gelirimizden doğru orantılı bir şekilde harcarsak ben kredi kartı kullanımının artmasının kayıt dışı ekonomiyle savaşta en önemli bir e, araç olarak görüyorum. Ne kadar kredi kartı işlem yaparsak esnafımızın da vatandaşımızın da yapmış olduğu ticaretin kayıt altına alın. E, bugün gerçekten verilere baktığımız zaman geçen gün bakanımız açıkladı. E, bir vatandaşın biri on beş yirmi milyonluk arabaya biniyor. Ama o yılki tahakkuk gelirine bakıyorsun sıfır, resmi gelirine bakıyorsun nasıl sıfır. Şu anda e, maliye memurlarımız başta olmak üzere ilk etapta iki bin dokuz yüz tane böyle aracı tespit ettiler. İnsanlarımızı gelirlerini bir şekilde araştırmanın reel ekonomiye, gayri safi milli hasılaya ve kayıt dışı ile mücadelede çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani düşünebiliyor musunuz? Bugün ben sıfır gelir beyan ediyorum. bir Ocak'la otuz bir Aralık arasında hiçbir gelirim yok, S S K girişim yok, fatura girişim yok. Ama benim altımda on milyonluk araba var. Bu eşyanın tabiatına aykırı. İşin matematiğine de aykırı. Biz bu sorunların üzerine ortak gittiğimizde, ortak paydada seksen beş milyon, seksen beş milyon vatandaşımızın vergi bilincini oturtturduğumuzda inşallah e, gayri safi milli hasılaya katkılarıyla çok daha güzel e, kamusal yatırımlara vergisini toplamış Türkiye ile kamusal yatırımın artmasıyla çok daha güzel günler göreceğimizi düşünüyorum. Bakın onunla ilgili e, bir örnek vereyim. Gerçi bu örneği de e, verip vermek konusunda kararsızım. Arkadaşımı çok zorda bırakmak istemem ama hafta içi İstanbul'da yakın arkadaşım ev aldı dört milyon T L'ye kadar. Emlakçı komisyonu iki taraf anlaşıp hesaplarına vermediler, elden verdiler. Ben dedim, bunu da söyledim dedim, bu yapılan dedim kayıt dışı dedim, bunun vergisi dedim. Ya çok giderimiz var, şöyle var, böyle var diye. Ee, oradaki emlakçı arkadaş bu işin üzerine kapattığı için ben hep şunu diyorum, vergi verme bilincimizi arttırırsak bu M T V'lerin, Ö D V'lerin, K D V'lerin düştüğünü hep birlikte göreceğiz. Ama vergi vermiyoruz, sıfır araba alırken bir araba parası devlete veriyoruz. İyi de arkadaş, sen gelirinden vergi vermiyorsun ki. Sen o vergini vereceksin ki devlet bu K D V'sini de düşürecek, M T V'sini düşürecek. Yani kısacası vergi reformumuzu yapmamız şart hanımefendi. Yani biz vergi vermeyelim, devlete kazancımızı saklayalım ama benden de vergi alınmasını istiyoruz. Yani bu zihniyet maalesef ülkemize kamusal yatırımın azalmasına, Vergi gelirlerinin düşmesine, devlette de bu vergi geliri düşünce de devlet de otomatik olarak bu dolaylı değil de dolaysız vergiler düştüğü için dolaylı vergilerin artmasına sebep oluyor. Bugün dolaylı vergi nedir? Herkesin vergiyi verdiği dönemdir. Yani ben bugün araba alırken kaçamıyorum. S S K primi alırken kaçamıyorum. Marketten çikolata, bisküvi alırken kaçamıyorum. Bakın bu vereceğim bilgi çok önemli. Bunu da yarın gün sizlere kullanmasını istiyorum. Batı ülkelerinde, Amerika'da dolaysız vergiler dolaylı vergilerden yüksektir. Yani kazanç sahipleri daha yüksek, yani net vergileri verdikleri için dolaylı vergiler düşük kalıyor. Bizim gibi ülkede dolaysız vergi düşük olduğu için hanımefendi, devlet ister istemez dolaylı vergi arttırmak oluyor. Bakın bir örnek veriyorum. Bugün ben bir marketten çikolatayı kayıt dışı alırsam çikolatadaki o yüzde sekizlik dolaylı vergi devlet, dolaysız vergi devlet alamıyor. Orası düştüğü için de benim alacağım sıfır arabaya M T V arttırmış oluyor. M T V de dolaylı vergidir. Dolaylı vergi insanların zorunlu verdikleri vergilerdir. Bundan kaçış yoktur. Bunu herkes verir, seksen beş milyon. Ama biz vergi reformumuzu yaparsak seksen beş milyonu yediden yetmişe tüm kazançlarımızı vergilendirebilirsek M T V'nin, K D V'nin, Ö T V'nin düştüğünü hep birlikte göreceğiz. Konu anlaşıldı mı?
Peki e, burası net de ama vatandaşın anlayacağı dilde diyelim.
Burası çok net.
Bugün e, kayıt dışı ekonominin e, önü alınırsa e, dövize de bu tesir edebilir mi?
Şimdi ben hep şunu söylemişimdir. Bir ülkenin döviz karşısındaki para birimini, reel değerini belirleyen o ülkenin üretim gücüdür. Eğer siz kayıt dışı üretim gücünüz varsa o sizin paranızın dolar karşısında değer yitirmesine sebep olur. Çünkü bu tarz rakamlar resmi verilerle çalışır. Eğer benim üretici, üretim gücüm resmi kayıtlarda, resmi verilerde yoksa bu dolar artışını olumsuz etkiler. Onun için biz yediden yetmişe hep birlikte bu vergi reformunu inşallah yapacağız.
Yani öngörülerinizi almak isterdim. Bugün vatandaş e, yani dolara mı para yatırmak e, yatırım, yatırsa karlı çıkar yoksa altına mı? De onun için.
Şimdi ben, e, bu da tehlikeli bir soru. Çünkü e, belki bizim bu videomuzu görüp de yatırım yapacak insanlar olabilirler. O insanlara çok yanlış anlamak istemem. Lakin döviz olsun, altın olsun asla bir yatırım aracı değildir. Biraz korunma aracıdır ama hem doların hem altının kendi enflasyonu vardır. Şu anda enflasyonu düşse de hala enflasyonist ortam devam ediyor. Ben yatırım araçlarında müşteri, vatandaşlarımızın tasarruf yapacaklarsa Profesyonel yatırım şirketleri var, bankalar var. Orada yatırım fonlarını görebilirler, takip edebilirler. Bakın bugün devletin BEFAS ve TEFAS diye yatırım fonlarının getirilerini sunan yerler var. Biraz daha finansal okur yazarlıklarını arttırırlarsa vatandaşımız zaten en doğru yatırım yapacaktır. Biz onun için finansal okur yazarlığın artmasının ülke ekonomisi açısından çok fazla katkısının olacağını düşünüyorum. Ayrıca vatandaşımız biz hiç istemeyiz yastık altı dolar ve altın biriktiriyor. Bence onları fiziki olarak saklamak da risktir. Olası bir çalınma ve kaybolma veya bir deprem riskine karşı. Biz yediden yetmişe tüm mal varlığımızı kayıt altına alabilirsek bu ülke ekonomisine ciddi katkı sağlayacaktır. Bunun paralelinde finansal okuryazarlığımızı artırırsak da vatandaş yine en doğru enstrümana yatırım yapmaya devam edecektir. Ben kendi fikrimi soruyorum. Bakın bu asla ve asla yatırım tavsiyesi değildir. BEFAS'ta ve TEFAS'ta yatırım fonlarını araştırmalarını tavsiye ederim. Son iki yılki, üç yılki getirilere baktığımızda enflasyona karşı koruyan en büyük yatırım araçları hep yatırım fonlarıdır.
Peki bugün e, ülkedeki makro ve mikro ekonomideki dengeyi nasıl sağlayabiliriz?
Bugün bakın e, makroekonomik dengelerle mikroekonomik dengeler genelde birbirini tutmaz. Çünkü makroekonomik dengeler devletlerin maliyesinin veya ekonomisinin başında olan kurumlar tarafından on yıllık, on beş yıllık belirlenir. Mikroekonomik veriler ise ortalama bir yıllık yapılır. Yani biz genelde makro ile mikroekonomik verilerin tutmadığını görürüz ki bu çok normaldir bakıldığı zaman, ama bunların standart sapması ne kadar küçükse bir ülkenin başarısı o kadar yüksektir. Hemen bir örnek verelim. Videonun başında siz bana dediniz ki e, yıl sonu dolar kuru ne olur? Bugün Merkez Bankasımız, Merkez Bankamız yıl sonu dolar kurunu otuz sekiz T L öngörüyor. Eğer bu veri otuz yedi veya otuz sekiz buçuk bandındaysa o yılki mikro verilerin tuttuğunu gösterir. Çünkü bakın kur yüksek de olabilir, alçak da olabilir. Kurdaki en büyük risk fiyat istikrarsızlığıdır. Ben bir hafta kur otuz sekiz lira, bir hafta kur otuz iki lira, bir sonraki ay kırk beş liraysa bu gerçekten ticaret yapanlar için, ihracat, ithalat yapanlar için fiyat istikrarsızlığına sebep olur. Bakın maalesef ülkemizdeki son iki yılda da fiyat istikrarsızlığından vatandaşlarımız çok çile çekmiştir demiyorum ama çok mağdur olmuşlardır. Onun için fiyat istikrarı açısından gerek kurda olsun, gerek enflasyon verisi olsun rakamların birbirini tutması, verilen hedeflerin standart sapmasının küçük olması mikroekonominin başarılı olduğunu gösterir. Onun için burada yapılacak olan şey ekonomik kurmaylarının vermiş olduğu hedefler. Yani bakın bugün biz yıl sonunda artık enflasyonu otuz beş bandının altında bekliyoruz. Dolar kurunu otuz sekiz ve altında bekliyoruz. Bu veriler gerçekleşirse ithalatçı da ihracatçı da planlamasını, pozisyonunu buna göre alır.
Peki bugün vatandaşın bize sorduğu soru şu: enflasyonun bugün Türkiye'deki malzemesi ne? Hani enflasyon malzemesi nedir bugün Türkiye'de?
Bu çok tartışma konusu olmuştur. TÜİK'in enflasyon sepetine baktığımızda gerçekten e, vatandaşın tepki gösterdiği bazı maddeler var. Bu zaten bunun TÜİK'in sitesine girdiğinizde vatandaş bunu o ayki enflasyon sepeti hangi ürünlerin fiyatlarına göre artıldığıyla ilgili zaten e, görebiliyor. Benim de oraya bazı itiraz ettiğim konular var. Bence gıda fiyatlarının ve enerji fiyatlarının çarpanlarının artırılması gerekiyor. Ben bundan bir dört beş ay önce baktığımda yani iğne ipliği görmüştüm. Yani iğne iplikteki fiyat artışı vatandaşımızın hayatını çok fazla etkilemez. Bence buraya bakanımız zaten müdahale etti son dönemde. Bugün yediden yetmişe sokakta kime soracak olursak enflasyon verilerinin ana belirleyicisi iki kalem var. Birincisi gıda fiyatları, ikincisi enerji fiyatları. Bunların çarpanlarının artırılması gerekiyor. Bunların çarpanı ne kadar artarsa ekonomideki enflasyon verileri o kadar sağlıklı olacaktır. Çünkü ben bugün sokağa çıktığımda tamam ekonomik kurmayları bunu belirliyor ama ben bugün enflasyon verisinde iğne ve iplik fiyatı arttım dediğim zaman vatandaş bana güler. Biz siyaseti her platformda yapıyoruz ama sokaktan uzaklaşırsak vatandaş bize tepki gösterir. Onun için enflasyon sepetinde ben iğne iplik çarpanlarının hatta çıkartılmasının veya olacaksa çok küçük olmasını, gıda fiyatlarının, enerji fiyatlarının, eğitim maliyetlerinin, sağlık harcamalarının çarpanlarının, yani bu dört ana kalemin enflasyon sepetinin en az yüzde altmışını oluşturması gerektiğini düşünüyorum ki ben vatandaşa sağlıklı bir enflasyon verisi verebileyim.
Ee, son olarak bir konuya değinmenizi isterdim. Son e, birkaç enflasyondan dolayı e, birçok yerlerde e, üreticilerin kendi malzemelerini, mesela ürettikleri domates olsun, patates olsun veya diğer ürünler olsun, bunları e, hani devletin verdiği, e, devletten suçlayarak hani enflasyondan dolayı bunları çöpe döktüklerini e, biz e, maalesef görüyoruz bunları.
Maalesef.
Ve son olayda hani e, bütün ürettikleri domatesi çöpe döktükten sonra devlet tarafından hemen üretici yüz yirmi üç binin üzerinde bir cezanın kesildiğini de gördük. E, bu neyin nesidir? Neden vatandaş kendi malzemesini, ürettiği malzemesini çöpe döküyor e, ve devletin verdiği ceza, hani kendi üretmiş, kendisi de çöpe dökmüş.
Evet.
Bunu da vatandaş kınıyor, anlamıyor. Ekonomi bakımından e, bunu izahını isterdim sizden.
Konular konuyu açıyor. Çok güzel bir noktaya parmak bastınız. Güzel konuya değindiniz. Bununla ilgili özellikle son bir haftadır üreticilerin topladıkları malları döktüklerini veya malların tarlada kaldıklarını gördük. Şimdi Ben tarımla ilgili şunu söylüyorum. Tarımda kendi kendine yetebilen ülkeler dünyanın en güçlü ülkeleridir. Bakın bugün dünya nüfusu çok fazla artıyor. Allah'a şükür coğrafyamız bereketli topraklarımızla çevrili. Biz tarım politikası siyasetin dışındadır. Tarım, tarım politikası nasıl güvenlik bir ülkenin en önemli maddesi ise ikincisi tarım gelecektir. Vatandaşı doyurabilmek çok önemli. Şimdi ben burada yetkililere şunu söylemek istiyorum. Tarım politikaları gerçekçi politikalar olmalı. Hiçbir mal tarlada kalmamalı. Gerekirse devlet malzeme, çiftçi para kazanacak. Çiftçi para kazanmazsa o tarlalar boş kalır. Bugün bazı iktisatçılar dinlediğimizde bir sonraki sene yazın sebze meyve dediğimiz emtia fiyatlarının çok artacağını söylüyorlar. İşte bunun artmasının sebebi de vatandaşın malı tarlada kalırsa o vatandaş bir dahaki sene bunu ekmeyecek. Ekmezse de ciddi bir şekilde sebze ve meyve problemine karşı karşıya kalırız. Bakın bugün Türkiye'nin seksen bir ilinde ve birçok ilçesinde İl Tarım Müdürlükleri, ilçe tarım müdürlükleri var. Tarım Bakanlığı'yla koordine edilip çiftçiye alım garantisi verilmesi gerekiyor. Birçok konserve fabrikaları var veya sosyal yardım yapıyor devlet. Burada salçalar yapılabilir, o biberler kaldığı zaman karpuzlar toplanabilir. Hani ben tarım konusunda sebze ve meyveden bir tarlada veya bir ağacın üzerinde kalmasını kabul edemiyorum. Hangi siyasi konu olursa olsun bu siyaset üstü bir konudur. Çiftçi kazanacak. Burada da en güzeli kayıt altında yapacak çiftçi. Yani ben bugün Yalova ilinde kaç kişi bezelye ekiyor, kaç kişi bamya ekiyor, kaç kişi biber ekmiş, patlıcan, salatalık ekmiş. Bunun ilçe tarım müdürlüklerinde, il tarım müdürlüklerinde bu verilerin olup ona göre yapacak bir planlamayla o vatandaşın mahsulünün satamadığı anda devlet tarafından alım garantisi verilerek çiftçinin bu mağduriyetinin giderilmesi, giderilmesi gerekmektedir. Gerçekten biz bugün e, yılda, bakın hanımefendi burası çok önemli, seksen beş milyon nüfusumuz var, üç dört milyon yakın mültecimiz var. Yaklaşık olarak Türkiye elli milyon turisti ağırlıyor yıl itibariyle. Bu insanların yemeleri içmelerini sağlamak çok önemli. Bu nereden geçiyor? Üreticinin kazanmasından geçiyor. Bakın benim de ailem çiftçi. Biz de toprak işleri yapıyoruz. Salatalık ektik, biber ektik, patlıcan ektik. Eğer ben onu kazanamazsam bir dahaki sene ekmem. Başka bir şeye yöneliyorum. E bu sefer de sebze meyve ekmediğim zaman bir sonraki sene ne olacak? Fiyatlar çok fazla artacak. Bu risk enflasyonu doğurur. Onun için burada ilçe tarımlara, il tarım müdürlüklerine ve bu işi yapan çiftçilerimizin kooperatifleşmesinin ve bir kayıt altına alınarak kaç kişinin kaç hektar, kaç dönüm ektiğinin bilgisiyle bu bilgilerin Tarım Bakanlığı'na verilmesi gerekmektedir. Diğer türlü bugün Üzümlerimiz, karpuzlarımız, biberlerimiz, kapya biberler, yani bunlar yollara dökülüyorsa yani gerçekten işin ekonomik boyutunu geçtik, insani tarafında belki onlara ulaşamayan insanlarımız var, onları yiyemeyen insanlarımız var. Onlara ulaşmak adına sosyal devlet anlamında, sosyal belediyecilik anlamında oradaki ister merkezi yönetimdeki yetkililer, ister yereldeki yetkililerin olsun, örnek veriyorum belediyeler bile buradaki köylüleri, çiftçilerimizi destekleyebilirler alım garantisiyle.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bir sonraki programa görüşmek üzere.